Ben Cevat Gencay, bin dokuz yüz elli sekiz Sütçüler doğumluyum. Refah Partisi'nde, Fazilet Partisi'nde, Saadet Partisi'nde il başkanlığı yaptık ve şimdi Büyük Birlik Partisi ile kurmuş olduğumuz ittifakta birinci sıradan adayım. Eğirdir bizim memleketimiz sayılır. Bugün Eğirdir'imiz, Eğirdir'imizi ziyarete geldik. Siyasette de Isparta'nın çocuğuyuz. Yani otuz yıldır yapmış olduğumuz siyasette hep Isparta'mızla mücadele ettik. Isparta'mız için çalıştık. Isparta'mızın her köyünü, her sokağını çok iyi bilen bir insanız. Sorunlarını bilen insanız. Kurmuş olduğumuz bu Milli İttifak'ta da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biliyorsunuz bu olan partiler on üç yıldır ne esnafın gündemini konuştular, ne işçinin, ne emeklinin, ne köylünün gündemini konuştular. Sadece birbirleriyle kayıkçı kavgası yaptılar. Biz kurmuş olduğumuz bu ittifakla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gireceğiz ve bu kayıkçı kavgasını bitireceğiz inşallah. Çünkü oraya seçilen insanlar bu milletin sorunlarını çözmek için seçilirler. Ama şimdi gördüğümüz tablo şu, oraya seçilen insanlar partiler arasında kutuplaşma yapıyorlar ve kardeşliğimizi bozuyorlar. Biz bu kardeşliğimizi e, yeniden yapılandıracağız. Hangi partiden olursa olsun, hele hele özellikle Isparta'mız için, bu Eğirdir'imiz için de geçerli. Şahsımızın çıkarları, partimizin çıkarları Isparta'nın çıkarlarından önünde gelecek. Şu dört yıl içerisinde dört tane milletvekili oturup bir çay bile içmediler. Biz hemen bunları toplayacağız. Isparta'da ne sorun varsa bu dört tane milletvekili arkadaşla beraber çay içerek, yemek yiyerek bu sorunları çözeceğiz Allah'ın izniyle. Öncelikle bu kutuplaşmayı bitireceğiz. Kenetlenme, e, kucaklaşma yapacağız inşallah. Bu Milli İttifak daha önce Refah Partisi'nde, Refah Yolu Hükümeti'nde yapmış olduğumuz icraatların hepsini yapmak için elimizden gayretleri, gayretimizi sarf edeceğiz. Türkiye'de en büyük sorun, birinci sorun şu anda adil bir paylaşım yok. Yani bir tanesini köpeğini Paris'e kuaföre götürüyorken diğer vatandaşımız burada çöp karıştırıyor. Bu adil bir paylaşım değil. İşçilerimiz ve emeklilerimiz açlık sınırının altında maaş alıyorlar. Biz bunları daha önce yapmıştık. Hemen asgari ücreti bir buçuk, emekliye yüzde elli zam vereceğiz. Yalnız diğerleri gibi değil. Orada farkımız şu, biz havuz sistemini kurup faize giden paraları havuz sistemine akıtıp oradan milletimize dağıtacağız. Bunu yapacağız da demiyorum çünkü yaptık, aynısını yapacağız. Hemen arkasından denk bütçeyi kuracağız. Bu faize giden paralarımızı milletimize aktaracağız. Piyasada bolluk, bereket olacak. A V M'ler yasasını yeniden düzenleyeceğiz. Esnafımızı koruyacağız. Ee, ithal malları sınırlama getireceğiz. Şu anda Türkiye'de uygulanan sistem şu. Bankalar yabancı, borsa yabancı, sigorta şirketleri yabancı.
Yabancılar parayı ele geçirmiş, kredi kartlarıyla bize dağıtmışlar. Biz de A V M'lere giderek orada satılan malların yüzde sekseni de yabancı. Kredi kartlarıyla, yani yabancının parasıyla giderek A V M'lerde satılan yabancı malları alıyoruz ve tüketim toplumu haline gelmişiz. Biz sisteme karşıyız. Yani bu terazi bozuk. Bu terazi bozuk. Bu teraziyi biz yeniden yapacağız inşallah. Milletimizin beklediği sorunlar da bu. Artık milletimiz bu horoz dövüşünden memnun olmuyor. İnsanların kutuplaşmasından memnun olmuyor. Zaten bu seçimde geçmişte buldukları Balyoz, Ay Işığı, Ergenekon, Esat, Paralel diye bir, yeni bir şey de bulamadılar. İnşallah bunların için sonun başlangıcıdır. Milli İttifak'ta meclise girdiği zaman bir dahaki dönemde iktidarın en e, sürpriz ismi biz olacağız. Bu seçimde de hem Isparta'mızda hem de ül- ülkemizde Milli İttifak en sürpriz neticeyi alacak inşallah. Milletimize hayırlı olsun. Adaylar hususunda da biz diğer adayların şahsi şeylerine bak, bakmayız, durumlarına. Her parti kendi adayını göstermiştir. Ancak bizim yapmış olduğumuz e, mülakatlarda, anketlerde arkadaşlar bize görev verdiler. Biz bu görevi yapmaya çalışıyoruz. Biz bu görevi de diğer partilerin adayları gibi değil, Isparta'ya hizmet, Eğirdir'imize hizmet için e, görev verildi. Bu görevi de en iyi şekilde yapacağız. En büyük ilkemiz de haksızlığa karşı mücadele etmekten zevk alıyoruz biz. Zevkle yapıyoruz bu işi. İnşallah milletimiz de bunu takdir eder, bizi meclise koyar. Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem esnaftan, hem köylüden, hem işçiden, hem emekliden, hem de memurdan bahsedilir hale gelir. Bunu da sağlayacak olan Allah'ın izniyle Saadet Partisi, Milli İttifaktır. Halkımızın desteğini de bekliyoruz. Herkese saygı, sevgi, muhabbet sunuyoruz.
Evet Başkanım, Eğirdir'de Anadolu Gençlik Derneği güzel programlara imza atıyor. Bugün akşam da Ömer Döngenoğlu hocamız gelecek. Artı Eğirdir'in adayı eski vali Nuri Okutan milletvekili adayı.
Evet.
Bu konular hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, Nuri Okutan Bey'i yakından tanımayız. Yani e, duyduk ismini, aday oldu, hayırlı olsun. Anadolu Gençlik Derneği mil, tabii ki hayırlı işler yapar. Çünkü o milli görüş e, teşkilatlarının bir kuruluşudur. Nerede hayırlı işler varsa Anadolu Gençlik olarak o hayırlı işlerde hizmet eder. Bugün de Eğirdir'imize güzel bir konuşmacı getiriyor. İnşallah Eğirdir'imizin güzel bir katılımıyla herkes o konuşmalardan istifade eder. Eğirdir'imize faydalı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.